So, merhaba, merhaba. Demin güzel manzaralardan geçtik ama şimdi bitti. Belki biraz daha gelir, birazdan gelir yine bir şeyler. Ama birazdan gireceğimiz yollar bayağı bir dar. Bakalım nasıl olacak. Şimdiye kadar oldu hep. Şimdi de olur. Yine müziksiziz. Müzik yasak. Ben söyleyeyim desem, ben söylersem herkes kapatır, kimse videoma bakmaz. <laughs> Onun için hiç boş ver. Yavaş gidelim. Sıkıntılı yerler birazdan geliyor. Bu sabah olsaydı bu yollardan gitmezdim. Bayağı bir kar yağıyor sabah. Ama şimdi her yer temizlenmiş. Sabahhaneye nokta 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 yetiştirin bakayım. Hadi acele edin. Burada 40'a düşürmüşler. Tırları uyarıyorlar, vites düşürün diyorlar. İşte bu leyva. Kadıncağız sıkışmış, tuvalet arıyor kendine. <laughs> Hadi yavaş gidelim biraz. Daha buraları iyi yerleri.
Yüksekliğimiz buradan belli oluyordur. Görüyorsunuzdur. Görüntülerin en üstünde rakım bayağı yüksek. Rakım düştükçe karlar da azalır. Şurada bir haç var sağ tarafta yolda. Burada trafikte birisi ölmüş. Böyle bir huyları var, bir adetleri var bunların. İlk dar viraj burası. Karşıdan bir tır gelirse sıçtık. Şimdilik boş. Boşken değerlendirelim geniş geniş. Araba geliyor. Biraz toparlayalım. %10 inişliymiş burası. Dağların içinde fabrika var. Birazdan biz yol sağa gidecek. Onun hemen oradan sağa saptığımı 2-3 kilometre ileride sol tarafta karton fabrikası var. Yukarıda şimdi kamerayı açtığım yerler biraz öncesinde granulat fabrikası var. Plastik granulat. Oraya da hatta zilo sürüyordum bir ara. Her sabah buradan inmesi çok kötü oluyordu otobana. Otobana 3-4 kilometre bir şey kaldı. Buradan gidiyorduk. Otobana çıkıyorduk. Yani alışığım bu yollara. Kar bitti. Rakım düştü, kar bitti. Fabrikaya gidiş işte. Buradan sağa gidersen fabrikaya giriyor. Çok berbat da bir yükleme yeri var. Her yer çamur, toprak. Dandik bir firma. Okey, burada 30'a düşeceğiz. İşte sıkıntılı 2-3 viraj peş peşe. Tır gelirse göreceğiz bakalım.
Böyle 17-18 yaşlarındayken ben bizim bu civarda, ben de bu bölgede kalıyorum. Uzak değil bu kadar buraya. Disko vardı. Diskonun adı Flash. Yeni de hayat tecrübesi yapıyoruz. Oraya giderken orada tanıştığımız bir çocuk vardı 16 yaşında. Bir arkadaşıyla yeni ehliyeti yapmış. Diskoya, yine diskoya gelirken bu yolda kaza yapıyorlar. Çocuk tekerlekli sandalyede oturuyor. Andreas Hoppe diye adında. Ondan sonra bayağı büyük bir para vermişlerdi. Hep süper arabaları vardı o zaman. Ama ne yarayacak? Tekerlekli sandalyede oturuyor adam. Kendine ev almıştı asansörlü. İki katlı asansörle çıkıyordu. Bir ara şeyle geziyordu da 1950'lerden Buick'le geziyordu, üstü açık. Bazen bizim oraya gelip bizi de alıyordu. Bayağı bir havalı oluyordu onunla gezmesi. Sonra bitti kötü yerler. Şimdi otobana çıkıyoruz bir iki dakika sonra. Vay düştü şerefsiz. Yani yollar bozulunca böyle oluyor işte. Kapatalım yeter. Otobanı biliyor.